KAYMEK T V ekranlarından merhabalar değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. Evde Kalalım, KAYMEK ile Sanat Yapalım programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice Özmen. Bugün yine stüdyomuzda Tuğba Hocam'la birlikteyiz. El nakışları eğitmenimiz Tuğba Öztürk. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyim. Böyle bu art arda program yaptık sizinle bu hafta.
Evet, evet.
<laughs> Ailemden çok gördüm size.
Ben de öyle ve gayet memnunum bu durumdan.
<laughs> Ben de çok memnunum bu durumdan. Bugün yine çok güzel basit nakış iğne tekniklerinden bir çalışma yapacağız galiba sizinle birlikte.
Evet, evet.
Ön hazırlığınızı da yapıp gelmişsiniz. Birazdan da başlarız inşallah. Bizler yine maskeyle katılma sebebimizi size izah edelim küçücük şöyle kısaca. Pandemideki artış, her gün vaka sayısında duyduğumuz çok fazla artış. E, maalesef ki e, ölümler, vefatlar çok fazla arttı. Biz de bu yüzden ekranlarınız karşısında maskeliyiz. Stüdyo ortamımız ve birbirimize olan mesafemiz gayet makul seviyelerde, olması gereken seviyelerde olmasına rağmen küçük bir farkındalık oluşturmak istedik kendimize ve maskeli katılıyoruz. Affınıza sığınıyoruz. İnşallah önemli olan zaten teknik. Onun da özel çekiminde, detay çekiminde sizlerle paylaşacağız. Evet, bu ve benzeri uygulamaları bizler hangi kursumuzda veriyoruz hocam?
Basit nakış iğne tekniklerinde.
Basit nakış iğne teknikleri kursumuzda veriyoruz. Eğer ki bu alanda kendinizi geliştirmek, tecrübe kazanmak, ilerletmek istiyorsanız tercih edeceğiniz kurs branşı bu olacak. Ancak şu anda her zaman söylediğimiz gibi pandemi dönemi dolayısıyla maalesef ki yüz yüze kurslarımız yok. Bundan dolayı pandemi bitişinde el sanatları kurslarımız devam edecek. Siz de tercihinizi bu yönde kullanacak olursanız basit nakış iğne teknikleri kursumuza gelebilir. Bu kadar güzel uygulamaları sizler de yapabilirsiniz. Hocam eğer mümkünse önce bir malzeme listemizi söyleyelim. Ondan sonra da başlayalım isterim.
Tabii malzeme listemiz yine çok basit.
Evet.
Kasnak, Amerikan bezi ya da herhangi bir iğne geçebilen işlemelik bir kumaş, nakış ipliği.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu, ben e, iki tane, iki tür nakış ipliği kullandım, iki renk.
Hı hı.
Bu kadar basit ve naka, makas.
Makas. <laughs> Yani şey, ipin ipin muheviyatı nedir?
<laughs> Nak, nakış makası.
Ee, nasıl satın alacaklar?
İplik e,
Hangi ipi kullanıyoruz?
nakış ipliği olarak alacaklar.
Nakış ipliği.
Filoş iplik kullandım. Onu tercih ettim ben.
Hı hı.
Ebruli tercih ettim. E, çiçekte. Saksıda tonlama olsun diye saksıda sade filoş iplik tercih ettim.
Tonlamalar olsun diye. Tamam. Eğer sizler de yapacak olursanız değerli izleyicilerimiz filoş iplikle yapmış Tuğba Hocam. Sizler de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Uygulamanın akabinde nasıl kullanabiliriz hocam bu yaptığınız güzel çalışmayı? Yani nereli, tablo olarak mı kullanabiliriz? Böylece hatta ben kasnakla duvara asılmış şeklini de çok seviyorum.
Evet.
O şekilde de kullanabiliriz değil mi?
Evet. Şirin kasnak diyoruz ona. Şirin kasnak olarak da kullanılabilir.
Evet.
Ee, herhangi bir manzara resimlerinde, baskılarda, e, çiçeklerde kullanılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani alanı çok çeşitli. Aslında salon takımlarında bile kullanılan bir teknik bu.
Evet.
Ben burada e, sukulent formu verdim.
Hı hı.
Ama ayçiçeği de yapılabiliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde.
Hı hı.
E, aynı teknikle sepet yaptım mesela.
Evet.
İkisi de aynı teknik ama hem çiçeğini hem sepetini ben izleyicilere göstermek istedim. Şekil farklı ama teknik aynı.
Teknik aynı. O zaman buyurunuz başlayalım hocam. Bilgilendirmeler için teşekkür ederiz.
Rica ederim. İğneyi ipliğe taktım, kumaşımı gerdim. Ee, şu tarafa doğru yapmak istiyorum yaprağı. İğneyi batırdım ve özellikle Brezilya nakış iğnesi seçiyorum. Uzun bir iğne. Çünkü yaprağın boyu bayağı bir uzun.
Hı hı.
İğneyi batırdım. Diğer ipliği de elime alıyorum. Şöyle üç dört milim kadar alt taraftan çıkıyorum iğnenin ucundan.
Hı hı.
İpliği iğneye doladım ve karşı tarafına battım. İğne ortada kalacak şekilde.
Evet.
İki tane atkı yapmış oldum. Ve ortadan çıkıyorum yine alt taraftan. Çünkü sarma işlemine, örgü işlemine yukarıdan başlayacağım. Şu şekilde üç tane atkı oldu.
Evet.
Kamera görüyor.
Evet hocam. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Görünüyor.
İpliği gayet gergin tutuyorum.
Hı hı.
Parmağımla bastırdım. Ve atkıların bir altından bir üstünden dokuyorum. Mutlaka ipliği yerleştiriyorum yukarıya doğru. Şimdi önce altından geçtiğim atkının bir sonraki sırada üstünden geçiyorum.
Evet.
Dediğim gibi sepet örgü tekniği. Sepetlerde sık sıkça sıklıkla kullanılır. Hatta şu an bambular falan, mobilyalarda, hasırlarda aynı teknikle yapılıyor.
Evet evet. Hasırlar, bambular çok moda. Aynı teknikle mi yapılıyor hocam?
Ben burada nakış yapmak istedim.
Hı hı.
Nakıştaki halini göstermek istedim izleyicilere. Bu şekilde dokuyorum üç tane atkıyı. Çok çekmiyorum ipliği. Eğer çok çekersem büzdürürüm.
Hı hı. Hı hı.
Çiçeğin formunu veriyorum. Yani uçları sivri, aşağıda gövdeye doğru genişleyen bir şekli var.
Evet. Sukulent yaptığımızı söylemiştik değil mi hocam?
Evet, sukulent.
Hani bu genelde lotus çiçeği gibi tıpkı suda e, böyle kaktüse benzeyen, belki de kaktüs ailesinden, şu an tam olarak bilmiyorum ama kaktüs ailesinden diye biliyorum.
Evet, aynen öyle, kaktüs ailesinden.
E, çok da şirin oluyor. Bu yoğunluğu artırmak bizim elimizde galiba. Belli bir formu yok değil mi hocam? Şu kadar dalı olacak, bu kadar dalı olacak diye.
Tabii ki o bizim yine hayal gücümüze kalmış.
Elimizde. Hı hı.
Ee, ben burada ipliği Filoşu kalın bir iplik tercih ettim. Eğer muline kullanırsa izleyicilerimiz, onu da söyleyeyim. Muline altı kattan oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Altı katını olduğu gibi kullanmalarını öneririm. Daha tok durur. Teknik kendini daha gösterir.
Hı hı.
Şöyle mutlaka arkaya doğru yaslıyorum.
Hı hı.
Gevşeyip de kendini salmasın. Şekil net olarak ortaya çıksın diye.
Hı hı. Hep işlem tekrarı var gördüğüm kadarıyla hocam. Hı hı.
Evet, hep işlem tekrarı var.
İğne hareketleri hep aynı.
İğnenin özelliğinden de bahsedeyim. Ucu pot iğne tercih etmeleri nakış işleyenlerin yararına olur.
Buyurunuz hocam.
Çünkü e, şeye takılmaz, ipliklere takılmaz, kumaşa takılmaz. Daha rahat işlerler.
Hı hı.
Yani goblen iğnesi kullanabilirler.
Goblen de çok güzel bir teknik.
Goblen de çok güzel bir teknik.
E, eskimiş gibi geliyor ama ı-ı, değil mi hocam?
Hiç eskimiyor. Hiç eskimiyor goblen. Çok güzel bir teknik.
E, yeri gelmişken ondan da bahsedelim. Etamin gibi bir kumaşın üzerine değil mi hocam? Altta mevcut bir sayılabilen bir kumaş.
Sayılabilen. Evet.
Altta mevcut bir desen var. Özellikle muline iplerle üzerinden e, işleme yapılıyor.
Evet.
E, basitmiş gibi görünüyor ama yoran ve zorlayan bir şey hocam.
Tabii.
Hı hı.
Sayılarak yapıldığı için altta desen olmaz aslında.
Hı hı.
Ee, tabii nakışta çeşitli desen teknikleri var.
Evet.
Mesela ben bunu çizdim.
Hı hı.
Görünmez kalemle. Şu an ekranda görünmeyebilir.
Hı hı.
Ama goblenden bahsetmişken baskı oluyor. Onu çizmiyoruz.
Evet, baskı. Altta bir motif oluyor mutlaka.
Evet, motif oluyor.
Hı hı.
Evet, bir motif oluyor.
Öyle hatta o şekilde hazır satılıyor.
Kaneviçe de. Evet.
Ee, yani e, sadece o baskının yanında hatta muline ipleri de oluyor hocam. Ee, renge uygun. Ben öyle de gördüm. İçine e, yani paketin içine hı hı, iplerini de koyuyorlar.
Tabii hazır kitler oluyor.
Ee, zorlanmıyorsunuz hangi rengi hangi renkle muline iple yapayım diye. Hemen oradan bakıyorsunuz, takip ederek yapıyorsunuz.
Hepsi hazır. Evet. O da gayet zevkli ve pratik.
Hı hı.
Evet, son aşamalarına geldim ben.
Hı hı.
Hemen bittiği yerden batıyorum.
Evet.
İpliğimi alta doğru çektim ve iğneyi çıkaracağım. Şu an sabit duruyor.
Hı hı.
İğneyi çıkardığımda
Hareketlenecek.
hareketlendi. Buna istediğim şekli verebilirim.
Hı hı.
Doğal olarak zaten kıvrılıyor.
Evet.
Siz bunları sonrasında e, dikecek misiniz hocam bezin üzerine, yoksa hareketli mi kalacaklar? Bir kısmını galiba dikeceksiniz.
Bir kısmını diktim aslında.
Hı hı.
Mesela şunu diktim.
Önceki yaptığınız onlar.
Önceki yaptığımı bunu da diktim.
Hı hı.
Şekil vermek açısından kimisini serbest bıraktım, kimisini diktim.
Evet.
Ben yukarıya doğru bir daha yapmak istiyorum.
Hı hı. İzleyicilerimiz de kavramış olsun hem.
Şöyle, evet, sivri olsun diye saksıdan yukarıya doğru doğadaki şeklini düşünürsem
Hı hı. Hı hı. Sizler için işlem tekrarı yapıyoruz şu anda değerli izleyicilerimiz. Eğer kaçırdıysanız bir önceki yaprağın aşamalarını şu an yeniden bakabilirsiniz.
hemen iğnenin alt tarafta yanından çıktım. üç tane atkı yapacağım.
Evet, ilk işlem hep bu.
Karşısına battım.
Hı hı.
Ve ortadan çıkıyorum. Üçüncü atkıyı yapacağım.
Ramazan'a da çok az kaldı hocam. Yaptınız mı kimi hazırlıklar?
Evet.
Dolap doldurulur, <laughs> buzluk doldurulur genelde.
Elimden geldiğince do. Aynen öyle.
<laughs> Mantılar, sarmalar.
Bir, bir Kayseri geleneği, mantımızı doldurduk.
Evet, evet. Ama çalıştığımız için çok kurtarıcı olmuyor mu hocam?
Tabii ki hazır hazır oluyor.
Hı hı.
Yemek kaygısı olmuyor en azından.
Evet. Hemen pişirmeyle uğraşıyoruz sadece.
Bugün evet. De Ramazan'da insan yemeğe düşünce biraz kaygısını azaltmış oluyoruz.
Evet. Maalesef ki çok fazla misafir ağırlayacağımız, gideceğimiz, geleceğimiz bir Ramazan geçiremeyeceğiz. Dikkatli olmamız gerekiyor çünkü. Hatta bu sene de lütfen değerli izleyicilerimiz, biz de buradan bunu söylemiş olalım. Zaten siz de her şeyin farkındasınız, gündem takip ediyorsanız. Bir sene daha sabredelim değil mi hocam? İnşallah seneye özlediğimiz sofralara, aile sofralarına kavuşuruz.
İnşallah. Yani gönül ister ki en kısa zamanda bitsin ama yani dişimizi sıkmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü gerçekten sağlık her şeyden önemli.
Evet. Yoksa biliyoruz ki Ramazan kalabalıkla güzel. Evin bereketi de artıyor misafir ağırladıkça. Ancak bu sene o sene değil.
Evet. Aslında çabuk da ilerliyor Hatice Hocam.
Hı hı. Yani zaten aynı teknik, tekrarı olduğu için hocam bir kere yapınca galiba sonrasında istediğiniz kadar dallandırıp budaklandırabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Altındaki sepetin de aynı teknikle yapıldığını söylemiştiniz.
Aynen öyle.
Evet.
Altındaki sepet de bu teknikle yaptım. Orada da sepetin şeklini vererek atkı attım.
Hı hı. Yine iğne oldu mu hocam?
Ona göre yine
Yine iğne taktınız değil mi?
onda iğne takmadım.
Takmadınız mı?
Onda iğne takmadım. Kumaşın üstüne attım atkıları.
Hı hı.
Çiçeğin şekilli olması için iğne taktım.
Evet.
Boyutlu dursun diye.
Hı hı.
Ama sepet sabit. Ona kumaşa tutturdum onu.
Renkli baskı alıp da üzerine böyle boyutlar da kazandırabilirler bu teknikle. Siz bunu çok uyguluyorsunuz değil mi hocam?
Tabii.
Renkli baskının üzerine boyut kazandırmak için çok uygulanan bir teknik bu.
Özellikle evet panolarda çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Aloe vera çiçeği yapılabilir mesela, birazcık daha uzunu.
Evet.
Dediğim gibi hayal gücüne kalmış. Ay çiçeği çok kullanıldı bir ara.
Hı hı.
Klasik sepet örgü tekniği aslında.
Evet.
Ama hayal gücüne bağlı olarak her şeyi yapabiliyoruz. Yine son aşamasına geldim.
Hı hı.
İpliği alta çekiyorum. İğnemi de çıkarıyorum.
O yine havada kaldı.
O yine havada kaldı.
<laughs>
Ben bunu kıvırıp tutturmak istiyorum mesela. Hafif kıvrıldı.
Tamam hocam.
Onu göstermiş olayım. Ucundan batıyorum.
Hı hı.
Hemen sabitledim.
Evet.
Şu şekilde.
Diğerleri zaten hareketli.
Diğerlerinin de hareketli olmasını istiyorum.
Evet. Hocam yeterli mi yoksa birkaç tane daha yapmak ister misiniz? Yeterli galiba. Tekniği göstermiş olduk.
Süremiz, süremiz kafi ise yeterli.
Yok, siz nasıl isterseniz daha fazla yormayalım isterseniz sizi. Çünkü zaten yaptık. Teknik de aynı ilerliyor.
Evet.
Ee, eğer izleyicilerimiz bir sıkıntı yaşarlarsa program paketlendiği için akabinde tekrar tekrar izleyebilirler. Siz tutturma işleminizi yapın. Sonra bir ekranlarımız karşısında şöyle tutalım.
Olur.
Kapanışı yapalım değerli hocam. Evet, çok şirin oldu. <laughs> Ellerinize sağlık hocam.
Rica ederim.
Evet. Böyle eğer çiçekler serisi yapmak isterseniz yanı sıra lotus yapılabilir aynı teknikle.
Evet.
Aloe vera çiçeği dediniz. Aynı şekilde ayçiçeği yapılabilir.
Ayçiçeği yapılabilir.
Aynı belki de kasnak çıkarılmadan ya da farklı yerlerde germe işlemi yapılarak böyle bir çiçek demeti de oluşturulabilir gibi geldi bana. Olur değil mi hocam?
Olur tabii, dediğim gibi.
Tamamen hayal gücüne bağlı diye düşünüyorum. Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Yine çok güzel bir uygulamaydı. Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, biz bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün Tuğba Hocam çok güzel bir uygulama yaptı bizim için. Teknik birbirinin tekrarı olduğu için sizler de bir tekniği, bir yaprağı öğrenirseniz akabinde aynı teknikle devam edebilirsiniz. Basit nakış iğne tekniklerinden bir hasır örme tekniği dedik değil mi hocam?
Evet.
Çok teşekkürler tekrar. Ellerinize sağlık. Bugünlük bizden yine bu kadar. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalınız.